Büyük bir ormanın kenarındaki köyde, Burak ve minik kardeşi Talha yaşardı. Burak biraz göbekli, Talha ise minik ve gözlüklüydü. Bir gün, ormanda yürürken parıldayan mavi bir kristal buldular ve büyük babaları Cuma'ya gösterdiler. Cuma, kristalin kayıp krallık Atlantis'e ait olduğunu söyledi. Gece kristali incelerken, büyü yıl kendilerini Atlantis'te buldular. Burada, bilge yaratıklar onlara kristalin Atlantis'in kalbini koruyan bir anahtar olduğunu söyledi. Cesaret ve bilgelik gerektiren bir yolculuğa çıktılar. Yol boyunca çeşitli engellerle karşılaştılar, bulmacalar çözdüler ve dostlar edindiler. Mesela, büyük bir nehirden geçmek için bir ip köprü inşa etmeleri gerekti. Talha'nın zekası ve Burak'ın cesaretiyle bu engeli aştılar. Atlantis'in kalbine yaklaştıkça, karşılarına daha zorlayıcı bulmacalar çıktı. Birinde, antik bir tapınakta saklı olan şifreyi çözmeleri gerekiyordu. Talha'nın gözlüğünün ardındaki keskin zekası, Burak'ın sabrı ve gücüyle birleşince şifreyi çözdüler ve tapınağın kapısını açtılar. Sonunda, Atlantis'in kalbine ulaştılar ve kristali kullanarak krallığı hayata döndürdüler. Atlantis halkı, Burak ve Talha'ya teşekkür etti ve onlara krallar gibi davrandılar. İki kardeş, bu büyülü zamanı hiçbir zaman unutmadı. Kristal tekrar parladı, onları ormanın kenarına geri getirdi. O günden sonra, Burak ve Talha her zaman büyük babaları Cuma'ya Atlantis'teki maceralarını anlattılar. Bu macera, köyde anlatılan en sevilen hikaye oldu.